Evet, merhaba. Bilgi Sarmal'dan çok güzel bir işçi problemi sorusuyla karşınızdayım. Eğer sakinliğinizi koruyamazsanız çok ciddi bir şekilde kafa karıştırabilir. Öncelikle şu uyarıyı yapayım. Eğer video hoşunuza giderse, eğer sorudan bir fayda sağlarsanız videoya beğeni ve yorum atıp kanala abone olursanız çok sevinirim açıkçası. Çünkü ciddi bir emek var. Uzatmadan hemen sorunun çözümüne geçelim. Genç, orta ve yaşlı olmak üzere 3 ayrı grup karınca varmış. Bize bunlarla ilgili bir şeyler diyor. O zaman yazalım. Genç, orta, yaşlı. Şimdi genç, orta, yaşlı gruplarda bulunan karınca sayısı 3, 2, 1 sayılarıyla doğru orantılıymış. O zaman örneğin buna 3A dersem, buna 2A dersem, buna A diyebilirim. Çalışma hızları ise sırasıyla 3, 1, 2 sayılara ters orantılıdır. İstersen bunu kesir şeklinde yazabilirim. Ama onu yazmaktansa hani bunların çarpımları eşit olmalı ya. Yani örneğin 3'e 2V dersem 3 çarpı 2 6. 1'e 6V dersem 1 çarpı 6 6. 2'ye de gidip 3V dersem 2 çarpı 3 6. Bu şekilde bir oran olmak zorunda. Zaten kesirli de yazsam aynı mantık. O zaman ben bunların birim zamanda yaptığı işlere şimdi bakın 2V sürede 3A karınca ne kadar iş yapar? 6AV'lik iş yapar. Bura 12AV'lik iş yapar. Burada 3AV'lik iş yapar. Şimdi devam edelim. Bu kolonide sadece orta yaşlı karıncaların tamamının 7 saatte taşıyabileceği elma. Hemen hesaplayalım. 12AV orta yaşlıların birim zamanda yaptığı 7 saatte taşıyorsa bizim toplam elmamız 84 AV o zaman. Şimdi 7 saatte yuvalarını taşıyan elmayı hep birlikte aynı anda çalışmaya başlayıp parçalar şeklinde taşımak istemişler. Tamam. Elmanın çeyreği taşındığında elmanın çeyreği ne kadar? 21 AV. Elmanın çeyreğini bunların hepsi birlikte taşıyor ya, toplam ne kadar sürede taşırlar? Toplam birim zamanda yaptıkları işe bakalım. 12 buradan, 6 buradan, 3 buradan zaten 21 yapıyor. O zaman 21 AV çarpı 1 saat. Yani 1 saatte bunlar elmanın çeyreğini taşıyor. Bunu bir kenara yazalım. Elmanın çeyreği taşındığında orta yaşlı karıncalar bu elmanın 2 katı büyüklüğünde başka bir elmayı fark ediyor. Şimdi bu elma 84 AV'ydi. O zaman bunların fark ettiği elma ne? 84 çarpı 2 AV yani 168 AV'lik bir elmayı fark ediyor. Diğer karıncaları ilk elmada bırakıyor ve ikinci elmayı yuvada taşımaya başlıyor. Tamam. Genç ve yaşlı karıncalar ise ilk elmanın yuvaya taşıma işi biter bitmez ikinci elmanın taşıması için yardıma gitmiştir. O zaman genç ve yaşlılar ilk elmayı ne kadar sürede bitirdi? Önce bunu bir hesaplamam lazım. Zaten 21'ini taşımışlardı. Ne kadar kaldı? 63 AV. Bunu sadece genç ve yaşlı taşıdığına göre 6 buradan 3 buradan 9 AV. Ne kadar sürede taşırlar? 7. Zaten 7'yi de buradan bir cebe attım. Tabii ki bu 7 saatte orta yaşlı karıncalar boş duruyor mu? Durmuyor. 7 saatte ne kadarlık iş yaparlar? 12 AV buradan 7 ile çarparsam 12 çarpı 7'den 84 AV'lik bir iş yapar bu orta yaşlı karıncalar. 168 yapacaktı. 84'ünü yaptıysa geriye ne kadar kaldı? 84 AV'lik bir elma kaldı. Şimdi bunu üçü birden toplu yapmaya devam edecekler. 84 AV. Üçünün bir saatte toplam yaptığı ne? 12, 6, 3'ten 21 AV. O zaman ne kadar sürede yaparlar? 4 saatte yaparlar. 7 buradan, 4 buradan, 1 buradan toplam 12 saatte bu işi bitirirler. Dediğim gibi sayı ve hız çarpımından işe ulaşmak ve sakinliğimizi korumak bu tip problemlerde çok önemli. Umarım fayda sağlamıştır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.